Nereden çıkıyor böyle şeyler ya Rabbim? Ne işi olur benim oğlumun polisle, cinayetle, tövbe ya Rabbim. Allah'ım nedir bu başımıza gelenler? Nereden karışmış, kimmiş, ne olmuş oğlum, bir şey de anlatmıyorsun ki.
Ya anacığım söyledim ya. Bilerek isteyerek yapmamış tabii ki. Yani silah bir anda ateş almış.
Ne? Silah mı? Bir de silahı mı varmış? Ne işi olur benim oğlumun silahla milahla?
Sen gözünle gördün mü?
Nasıl yani baba?
Yani şahit misin bu dediklerine? Abinin öyle ya da böyle birini vurduğuna şahit oldun mu?
Hayır.
Öyleyse dövünülecek hiçbir şey yok. Belki senin bildiğin gibi değildir.
Baba. Abim bana her şeyi söyledi. Her şeyi itiraf etti.
Anlayacağız her şeyi, anlayacağız.
Tarık, oğlum.
Anne.
Tarık, baba. Bir konuşalım oğlum ya.
Oğlum, bize 2 dakika müsaade eder misin? Ne olursun.
Olmaz hanımefendi. Önce bizim ifadesini almamız lazım.
Oğlum 2 dakika müsaade et bize. Evladım 2 dakika sadece.
Tarık, doğru mu bunlar? Sen birine mi vurdun? Özür dilerim.
Kemal size ne anlattıysa hepsi yalan baba.
Abi sen ne diyorsun?
Ne dediysen yalan diyorum.
Vurmadın yani.
Ben kimseyi vurmadım. İçiniz rahat olsun. Hadi gidelim de şu işi bitirelim.
Şükürler olsun.
Bir telefon hakkın falan var değil mi?
Var ama bir kişiyi arayabilirsin.
Zaten sadece bir kişiyi arayabilirim.
Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun.
Alo.
Emir Kozcuoğlu mu?
Benim.
Asayiş Şube'den arıyorum. Tarık Soydere sizinle görüşecek. Çok uzatma.
Alo Emir Bey, yardımınıza ihtiyacım var.
Hayırdır Tarık?
Hiç hayır değil. Çok kötü şeyler oldu. Öğrendiler.
Allah kahretsin. Nasıl?
Sorguya alacaklar şimdi, ne yapacağım?
Önce sakin olacaksın. Ben gelene kadar da tek kelime bile etmeyeceksin. Avukatını isteyeceksin ve konuşmayacaksın, anladın mı?
Anladım, tamam.
Sakın bir aptallık yapma. Hemen geliyorum, bekle beni.
Gidelim.
Zor olanı yaptın Kemal Efendi. Ama şimdi de zevkli. Günaydınlar Tufan Bey. En iyi avukatımızı kap gel. Tarık'ı kurtarmaya gidiyoruz.